Sevgili seyirciler, Yorumcu TV'ye hoş geldiniz. UEFA Uluslar Ligi 5. maçında A milli takımımız Galler'le 0-0 berabere kaldı. Birinci sırada 11 puanda yer alıyor. A millilerimiz son maçını Salı günü Karadağ'la karşılaşacak. İlk 11'ine baktığımızda milli takımımızın kalede Mert Günok, Mert Müldür, Merih Demiral, Abdülkerim Bardakçı, Eren Elmalı, Barış Alper Yılmaz, Hakan Çalhanoğlu, Orkun Kökçü, Yunus Akgün, Arda Güler ve ileride Kerem Aktürkoğlu ile başladı. Sakatlıklarımız vardı. Özelinde Çağlar Söyüncü, İrfan Can Kahveci ve Ferdi Kadıoğlu. Bu üç oyuncu A milli takımımızda kadroya dahil edilmemişti. Yedeklerimizde de İsmail Yüksek, Enes Ünal, Zeki Çelik, Kaan Ayhan, Uğurcan Çakır, Altay Bayındır, Samet Akaydın, Emirhan Topçu, Okay Yokuşlu, Doğucan Haspolat, Bertu Yıldırım ve Semih Kılıçsoy vardı. Milli takımımız ilk 10 dakikada istediğimiz gibi geçmedi. Özellikle ilk 10 dakikada istediğimiz şekilde başlayamadık. Çok baskı yedik. Ama 10. dakikadan sonra Arda stoperin önünden geldi. 3 kere bloğu kırıp onları geriye yasladık ve orada artık ondan sonra ipler tamamen bizim elimize geçti. Orada Arda Güler bir akıllılık yapıp topu alıp orada biraz daha milli takımımızı rahatlattı ve oradaki bloğu kırdı. Baskılı oynayan, topa sahip olan, oyunun kontrolünü elinde bulunduran, 3. bölgede oynayan ama bir türlü pozisyona giremedik. Evet, 3. bölgede oynadık ama orada pozisyona girmek anlamında biraz zorluk çektiğimizi söyleyebilirim. Sadece bir tane Yunus Akgün'ün karşı karşıya kaldığı bir pozisyon vardı. Başka da yoktu. Savunmayı bir türlü açamadık. Kenarları hızlı kullanamadık. Savunma arkalarına fazla koşu yaptırtmadık. Topla çok yavaş oynadık. Geriden oyun kurarken topla hızlı çıkamadık. Çıkamadığımız için de rakip kendi bölgesine yerleşti. Biraz topla hızlı oynasak, savunma arkalarına koşu yaptırsak ve final paslarını iyi yapabilseydik pozisyona girebilirdik. Gollerle de tanışabilirdik. Ama burada final paslarını ve final şutlarını iyi yapamadığımızı gördük. Bu anlamda biraz sıkıntı yaşayan bir milli takım vardı. Oyunu biraz daha olgunlaştırmak lazımdı. Telaşlı oynamamak gerekirdi. Bekleri ileriye çıkartmamız lazımdı. Yani Mert Müldür ve Eren Elmalı'yı çok fazla ileriye çıkartmadık. Bunları ileriye çıkarmadığımız için de çok fazla öndeki oyuncularımız istediği performansı ortaya koymadık. Onlar biraz daha sıkışık oynamak zorunda kaldılar. Aslında orada iki oyuncumuzu da beklerden destek alarak ileriye çıksalardı onlar da orada biraz daha verkaç hamleleri yapıp onları da boşa çıkartabilirdik ama bunları olmadığı için o öndeki Barış Alper ve Yunus Akgün istediği performansı ilk yarıda ortaya koyamadı. Kenardan getirdiğimiz toplarda karşılayacak içeride bir oyuncumuz olmadı. Burada da biraz daha orta yapacağımıza adam eksilterek ceza alanı içlerine girmemiz lazımdı. Sürekli orta veya yan paslar yaptık durduk. Orada Barış'ın, Yunus'un, Arda'nın adam eksilterek ceza alanının içine girmesi gerekirdi ve Barış'ın, Yunus'un fazla aktif olamadığını gördük. Onların biraz daha rakibin üstüne gitmeleri gerekirdi. Bu anlamda geride kaldılar. Kenarlardan top getirdiğimiz zaman ceza alanı içinde çoğalmakta zorluk çektik. Oyunu yönlendiren Arda oldu. Hakan yardımcı görevini üstlendi. Özellikle orta sahada oyunun üstünlüğü tamamen bizdeydi. Kontrol elinde bulundurduk. Orkun, Hakan Çalhanoğlu ve Arda Güler orada üçgen oluşturup oradaki pas bağlantısını bu üçlü üzerinden sağladık ve oyunun yönünü aslında değiştirmekte başarılı olduk. Kaleye daha fazla şut çekmemiz gerekirdi. Barış, Arda, Hakan, Yunus, Kerem, yani bunlar şut çekebilen oyuncular. Ama biz bunların hiçbirini değerlendiremedik. Sürekli kenarlardan oyunu açmayı denedik. Kaleyi gördüğümüz an şut denememiz lazımdı. Kilidi açacak bir oyuncumuz olmadı. Yani tabi burada hani Galler takımı da çok iyi analiz edip savunmayı bayağı bir kapattılar ama bizim burada o zaman işte biraz adam eksiltmemiz lazımdı. Biraz o riski almak lazımdı. Biraz o çalım atmayı denemek lazımdı. Biz bu anlamda çok geride kaldık. Yani tabii ki de kalenin önü kapalıyken şut çekmezsiniz ama en azından bir iki oyuncu eksiltip orada daha rahat şutlar çekebilirdiniz. Bunları denememiz lazımdı. İkinci yarıda aslında topa sahip olan, 3. bölgede oynayan, rakibi kaleye getirtmeyen, oyunu kontrol eden milli takım vardı. Galler'in savunma kilidini bir türlü açamadık. İstediğimiz pozisyonları üretemedik. Topla hızlı oynayamadık. Yan pas yaptık. Dikine oynayamadık. Oyuncu eksiltemedik. Savunma arkasına koşu yaptırtmadık. Beklerimizi ileriye katılmadı. Onların biraz daha hücuma destek verdirip öndeki oyuncularımızla verkaç yapıp onları boşa çıkartabilirdik. Girdiğimiz pozisyonlar oldu ama bitiricilik anlamında sıkıntı yaşadık. Yani bu tür aslında girdiğimiz pozisyonları golle sonuçlandırmamız lazımdı. Yani iyi oyun yetmiyor. Bunu güzelleştiren şey goldür. Bunu yapamadık. Yani ve bu tür müsabakalarda bunun şeysi olmaz, telafisi olmaz. Bu tür müsabakalarda girdiğin pozisyonları golle sonuçlandıracaksın. Bunu biraz daha geliştirmemiz lazım. Milli takımın aslında sıkıntısı bu. Haftalardır aslında bu sıkıntıyı görüyoruz. Pozisyona giriyor ama gol atma oranında çok düşük aslında istatistiklere sahibiz. Biraz daha bu anlamda bitiricilikte biraz daha kendimizi geliştirmemiz lazım. 25 tane orta yaptık. İçeride çoğalamadığımız için hepsi boşa gitti. Bizim orada küçük üçgenler oluşturup savunma arkasına koşu yaptırtmamız lazımdı. Yani bu oyun aslında bizim işimize yarıyor. Bizim böyle oyun oynamamız lazım. Orada küçük üçgenler oluşturup savunma arkasına koşu yaptırtacak bir oyun anlayışını oturtmamız lazım. Ortalarda maalesef işe yaramıyor ve özelinde bugün oyunculara baktığımızda Galler zaten savunması her topu karşıladı. Çok uzun boylu oyuncuları var. Yani bizim burada içeriği çok ceza alanının içinde çok oyuncumuzun olması lazım ve ortaların hepsi bizim oyuncularımıza gelmesi lazım. Ama burada da 25 tane orta yapıyorsun ama hepsi boşa gittiğini söyleyebiliriz. İstekli oynayan, iştahlı oynayan bir milli takım vardı. Gol atmakta sıkıntı Yaşadık. Yani bizim bir forvet yetiştirmemiz lazım. Gerçek 9 numaraya ihtiyacımız var. Kazanmak için her şeyi yaptık ama gol olmadı. Daha yerden oynamamız gerekirdi. Bu kadar uzun boylu olan bir takıma sürekli orta açılmaması gerekirdi. Yerden oynasak pozisyon üretebilirdik. Yerden oynamayı çok fazla denemedik. Biraz ikinci yarılarda denedik ve hani şunu da yapmamız lazımdı bizim. Çok erken ortalar yaptık. Yani mesela burada Yunus Akgün'ün, işte Barış Alper'in biraz daha çizginin sonuna kadar yanaşıp ardından topu çekip o şekilde ortalar yapması lazımdı. Biz hemen çok erken top geldiği gibi hemen erken orta yapmayı tercih ettik. Aslında bu tür oyunu açamıyorsanız da aslında son çizgiye kadar yanaşıp o şekilde orta yapmamız lazımdı. Bunu da çok fazla denemedik. Sürekli hemen geldiği an orta yapalım. Geldiği an orta yapalım. Zaten içeride de çok fazla oyuncumuz olmadığı için zaman zaman da geriye dönmek zorunda kaldı ve yine aslında ikinci yarıda da çok fazla topla hızlı oynayamadık. Yani bizim biraz daha topla hızlı oynamamızı arttırmamız lazım. Bu kadar çok yavaş top oynamamız lazım. Hemen tık tek paslarla hemen ileriye çıkabilmemiz lazım ve orada topu çok hızlı bir şekilde döndürmemiz lazım ki rakibin aklını karıştıralım. Ama burada da yavaş oynadığımız için rakip zaten kendi bölgesine yerleşiyor ve artık orada da sen oyunu açamamaz hale geliyorsun. Oyunu açacaksan da zaten dediğim gibi o kenardaki oyuncularını ve ortadaki oyuncularını çok iyi bir şekilde kullanman lazım. Onların çok iyi şekilde adam eksiltmesi lazım. Ama bunu da yapamıyorsan o zaman başka formüller deneyeceksin. Bunu da çok fazla denemeyen bir milli takım oldu bugün. 65'ten sonra biraz temponun düştüğünü söyleyebilirim. Oyunun kontrolü bizde de olsa 65'ten sonra aslında iyi biraz duraksadık, biraz yorulduğumuzu söyleyebilirim. Biz çok daha iyi bir takımız. Yani kesinlikle kazanmamız gerekiyordu. Hem eksikler vardı hem de bazı oyuncularımız kendi kalitesinin uzağında bir görüntü ortaya koydu. Beklediğimiz fırsat 88. dakikada penaltı olarak geldi ama orada şanssızlık yaşadık. Kerem'in yüzdesi aslında iyiydi ama bir talihsizlik yaşadık. Onu söyleyelim. Yani orada da Kerem evet vurdu, direğe çarptı, dışarıya gitti. Orada da çok fazla yapacak bir şey olmadı. Orada bir şanssızlık yaşayan Kerem Aktürkoğlu oldu. İştahlı oynayan, oyunun üstünlüğünü kabul ettiren, İleriki maçlar için ümit veren bir milli takım var. Ne oynamak istediğini, nasıl bir oyun felsefesi olduğunu biliyoruz. Mücadele eden, ne oynadığını bilen bir oyuncu grubu vardı. İlk yarıda Arda, Hakan, Orkun hatlar arasına girip orada üçgen oluşturup pas bağlantısını oluşturup atak yönlerini değiştirdik. Tek eksik kalan Hakan ve Orkun'un ceza alanında şut denememesi oldu. Özellikle ikinci yarıda Hakan Çalhanoğlu sakatlanarak çıktığı için maçın başında, ikinci yarının başında İsmail oyuna girdikten sonra aslında ilk yarıdaki o pas bağlantısını İsmail'le beraber oluşturamadık. Çünkü Hakan Çalhanoğlu daha derinden Oynuyordu. Hakan çıktıktan sonra o pas bağlantımızı yapamadık. Bir de şu var, ikinci yarıda daha fazla risk almalıydık. Yani 4-4-2'ye dönmeliydik. Daha fazla pres yapmalıydık. Daha fazla dikine oynamalıydık. Hele bu kadar rakip geriye yaslanmışken risk almamak aslında bize yakışmadı. Yani bakıldığında evet tabii ki de yine savunmayı sağlam alın ama baktığınız takdirde rakip zaten çok fazla ileriye gelemiyor. Onların zaten artık iyice geriye yaslanmışlar. Sen iyice oyunun üstünlüğünü kabul ettirmişsin. Çok da fazla pozisyon vermemişsin. Sadece 2 veya 3 pozisyon verdin. Burada aslında ikinci yarıda biraz böyle 75'lere doğru aslında biraz daha risk alabilirdi. Biraz daha çift forvete dönebilirdi. Hatta ben Montella'nın çift forvete döneceğini düşünüyordum 60-65'lerden sonra. Ama bunu denemeyen bir Montella oldu ve sürekli hep bir skoru nasıl 0-0 nasıl koruyabilirim düşüncesiyle değişiklikler yaptı. Bu da bence bize yakışmadı. Onu söyleyebilirim. Yani 4-6-0'da biraz daha kompak oynamamız gerek. Doğru tiplemelerde oynamazsan sıkıntı yaşarsın ve biraz daha orada öndeki oyuncuları çok hareketli bir şekilde kullanman lazım. Yani Kerem Aktürkoğlu'nu sahte bir 9 numara olarak kullanman lazım ama burada da biz çok fazla başarılı olamıyoruz. Yani sen geldiğin günden beri bunu deniyorsun ama bir türlü orada biz istediğimizi alamadık ve her gol atamadığımız takdirde de sıkıntı yaşayan bir milli takım oldu. Biz burada topa sahip olalım, gol yemeyelim, gol bulursak atarız anlayışı var ve ikinci forvetlere güvenmiyor bence. Adana Demirspor maçlarında da bu dizilişle çıkıyordu. Burada da aynı anlayışla çıkıyor. Yani başka açıklaması olamaz. Yani Semih'i oynatması gerekirdi. Bu maçta oynatmayacaksın. Hangi maçta oynatacaksın? Bunlara şans vermen gerekiyordu. Bunları oynatman lazım. Evet belki Semih Kılıçsoy Beşiktaş'ta çok fazla süre bulamıyor ama en azından Semih gibi oyuncuları bence burada risk alarak çift forvete dönerek bunları yapman lazım. Yani Semih en azından idare edebilen bir oyuncu. Yani Malmö maçında mesela Semih Kılıçsoy'un 60 olduğu bir gol var ve iki tane oyuncuyu sırtına bindirip döndürerek o golleri atan bir Semih Kılıçsoy oldu. O yüzden burada Semih'e şans verebilirdin. Yani bu maçta vermeyeceksin. Hangi maçta vereceksin? Bu oyuncuları biraz daha değerlendirmesi lazım. Yani forvet bu şekilde yetişir. Yani bugün Enes Ünal var, işte Bertuğ Yıldırım var ve Semih Kılıçsoy üçlüsü var. Yani bunlarından en azından hani üçünü sahaya sürmesen bile ikisini aslında sahaya sürmen lazımdı. Yani bu oyunculara biraz daha güvenmesi gerekiyor. Bu oyuncularla biraz daha onlara süre vermesi lazım. Çünkü forvetler bu şekilde yetişir. Sen bunlara süre vermezsen bunlar tecrübe kazanmaz. Tabii ki de onlar gittiği takımlarda da oynayacak ama oynamıyorsa da burada o zaman bu milli takıma alma, süre almalarını bekle onların gittiği takımlardan ve o zaman burada süre alabilecek bir forvet oyuncuları alman lazım. Yani bir formül üretmesi gerekiyor hocanın, onu söylemekte fayda var. Yani oyun evet ilk yarıdaki oyun ve ikinci yarıdaki oyun aslında memnun edici bir oyundu. Milli takımın iştahını gördük, isteğini gördük ama zaman zaman işte o savunma kilidini açmakta çok zorluk çektiğimizi söyleyebilirim. Bunu biraz daha geliştirmemiz lazım. Biraz daha oturaklı bir milli takımın Olması gerekiyor ve bu tür müsabakalarda dediğim gibi bulduğun fırsatları gol yapacaksın. Gol yapmazsan ya cezayı keserler ya da maçları kaybetmek zorunda kalırsın. Montella'nın değişikliklerine geldiğimizde evet zaten Hakan Çalhanoğlu sakatlanarak çıktı. İsmail Yüksek yerine girdi. İsmail yani Hakan'ın yaptığı tam anlamıyla görevi yerine getiremediğimizi söyleyebilirim. İki tane farklı tip oyuncudan bahsediyoruz. Burada da Hakan Çalhanoğlu'nun ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu bir kez daha bence bu maçta görmüş olduk. Özellikle ikinci yarıda Hakan'ın çıktıktan sonra net bir şekilde görmüş olduk. Yani Hakan Çalhanoğlu'nu evet eleştiriyoruz. Şöyle böyle diyoruz. Evet yeri geliyor kötü bir futbol, kötü bir performans ortaya koyuyor ama bence her çıkışında, her oynamayışında Hakan Çalhanoğlu'nu da aradığımızı söyleyebilirim saha içerisinde. Orada Hakan gerçekten oyun kurucu, oyun aklı olabilen, derine oynayabilen bir oyunculardan bir tanesinden bahsediyoruz. Hakan'ın performansı da ilk yarıda, ilk 45 dakikada iyi bir performans ortaya koyduğunu söyleyebilirim. Hakan'a bence bundan sonraki maçlarda artık eleştirelim tabii ki de ama daha fazla süre verilmesi lazım. Şu anda da milli takımdan vazgeçilmeyecek oyunculardan olduğunu söyleyebiliriz. Barış Alper çıktı. Enes Ünal oyuna girdi. Yani burada evet bence Barış'ın çıkması doğruydu. Barış bence istenilen performansı ortaya koyamadı. Biraz sönük kaldığını söyleyebilirim Barış Alper Yılmaz'ın. Aslında burada hani hocanın Enes Ünal'ı aslında Enes Ünal'ı alarak 4-4-2'ye dönebilirdi ama yine o tercihini o yandan yana kullanmadı. Kerem'i sola atıp Enes Ünal'ı ileriye attı. Aslında burada 4-4-2'ye dönebilirdi. Arda Güler'i biraz daha sola tarafa atıp o şekilde bir hamle yapılabilirdi. Ya da aslında orada Arda Güler'i biraz daha hani sol kanat 4-4-2'ye dönüp biraz daha ön alanda oynatabilirdi. Sol taraf sadece biraz boş kalırdı ama bunu da denemeyen bir Montella oldu. Sonrasında Eren Elmalı çıktı. Zeki Çelik oyuna girdi dakika 75'te ve 86. dakikada Arda çıktı. Kaan Ayhan oyuna girdi. Yani mesela ben burada niye Eren Elmalı çıktı, niye Zeki Çelik oyuna girdi ben bunu anlayamadım. Yani orada dakika 75 olmuş. Hocanın risk alması lazım. Sen Eren Elmalı'yı çıkar, Semih Kılıçsoy'u al, ileriye Semih Kılıçsoy'u at. Ama burada bir savunma oyuncusu çıkıyor, bir savunma oyuncusu oyuna giriyor. Bu tamamen akıl almaz bir şey. Sana gol lazımken ya da evet beraberliği koru, sen Karadağ'ı zaten yenersin ama en azından burada bence böyle bir risk alması lazım. Yani tribünler tıklım tıklım doluyken, rakip sana gelemezken bu tür bir hamle yapılabilirdi. Bence burada yine yanlış bir karar vermiş oldu. Yine aynı şekilde Arda Güler çıktı, Kaan Ayhan oyuna girdi. Yani mesela bu iki değişiklik, hem Zeki Çelik hem Kaan Ayhan değişiklikleri aslında A milli takımımızda yakışmadığını söyleyebilirim. Yani nasıl yaparsın? Rakip iyice üstüne gelir. Son 10-15 dakika kalır.
Geçiş oyunlarını çok iyi oynamaya başlar. Artık iyice kalene gelmeye başlar. Baskı yersin, o zaman Zeki Çelik ve Kaan Ayhan alıp savunma hattını güçlendirebilirsin. Hatta öyle yapmayıp ileriden de mesela Kerem Aktürkoğlu'nu çıkarıp Zeki Çelik'i oyun alıp Eren Elmalı'yı da sahada tutabilirsin. Ama öyle bir baskı yapamıyor Galler takımı. Sana karşı, rakip kalene karşı gelemiyor. O zaman sen bu tür oyuncuları değişiklik yapmayacaksın. Kaan Ayhan'ı oyun almayacaksın. Arda Güler'i çıkardıysan Semih Kılıçsoy'u oyun al. Eren Elmalı'yı da bence çıkarmana gerek yoktu. Yani bence iki tane değişiklik hata yaptığını söyleyebilirim Montella'nın. Yani burada Kaan Ayhan ve Zeki Çelik'in oyuna girmemesi gerekiyordu. Yani Montella'nın biraz daha risk alması lazım. Biraz daha bu oyunculara şans vermesi gerekiyor. Bu anlamda Montella'nın hatalar yaptığını söyleyebilirim değişiklik konusunda. Bununla beraber yani oyuncu gruplarına geldiğimizde yani milli takımda şimdi zaten savunma dörtlüsünü çok konuşmaya gerek yok. Çünkü Galler takımı çok fazla bizim kalemize gelmediği için onları çok fazla yorumlamaya gerek yok. Yunus Akgün'ün performansını ben çok beğendim. Yani Yunus üstüne koyarak devam ediyor. İlk yarı belki biraz sönük kaldı ama ikinci yarıda istediğimiz Yunus Akgün'ü gördüğümüzü söyleyebilirim. İlk yarı yani sönük kaldı dediğim hani tam anlamıyla %70'lik, %80'lik, %90'lık performansını ortaya koyamadı ama ikinci yarıda gerçekten harikalar yaratan bir Yunus Akgün vardı. Sağ tarafı çok iyi şekilde kullanan Yunus Akgün oldu. Bununla beraber Orkun Kökçü, Hakan Çalhanoğlu çok iyi bir performans ortaya koydu. Zaten Hakan'ı yorumladık. Gerçekten iyi bir oyuncu olduğunu bugün bir kez daha göstermiş oldu. Orkun Kökçü de iyi bir performans ortaya koydu. Sadece İsmail Yüksek oyuna girdikten sonra biraz sönük kaldığını söyleyebilirim ve dakika 65'lerden sonra takım yorulduktan sonra da çok fazla gözükmediğini söyleyebilirim. Barış Alper Yılmaz biraz sönük kaldı. Bence Barış Alper Galatasaray'daki performansını buraya yansıtamadı ve sol tarafı çok fazla etkili kullanamadık. Onun anlamında sol tarafta biraz sıkıntı yaşayan bir milli takım oldu hücum anlamında söyleyelim. Arda Güler iyi bir performans ortaya koydu ama ikinci yarılarda biraz yorulduğu için aslında çıkması gerekiyordu Arda Güler'in. Bu değişiklik sadece 86. dakikada yapılması geç bir değişiklik oldu. Arda ya hatta bir tane kaçırmış olduğu bir gol vardı Arda Güler'in. Yani Arda gibi bir oyuncunun onu gol yapması gerekiyordu. Ama kaçırdı. Ama şu da var, Arda'nın dediğim gibi çok fazla Real Madrid'de de süre almadığı için aslında 50-55-60'lardan sonra Arda Güler'in yorulduğunu söyleyebiliriz. Yoksa ilk yarıda Arda Güler'in performansı çok iyiydi ama 55-60'lardan sonra performansı düşen bir Arda Güler oldu. Kerem Aktürkoğlu her ne kadar penaltı kaçırmış olsa da Kerem'in de ben bugün performansını beğendim ama biraz daha Kerem Aktürkoğlu'nun aktif oynaması gerekiyordu ve burada forvette oynadığı için Kerem Aktürkoğlu biraz sıkıntı yaşadığını söyleyebilirim. Yani çünkü kanat oynamakla forvet arasında oynamak çok farklı şeylerdir. Yani burada Kerem Aktürkoğlu'nu belki kanatta başlatsaydık daha aktif Olarak Kerem Aktürkoğlu'nu kullanabilirdik ama forvette başlattığımız için Kerem Aktürkoğlu biraz sönük kaldı. Ama onunla beraber Kerem Aktürkoğlu da elinden gelen mücadeleyi gösterdi ama biraz daha sönük kaldığını söyleyebiliriz Kerem Aktürkoğlu'nun. Yani değişiklikler böyleydi, oyuncu grupları böyleydi, oyuncuların bazı performansları uzak kaldı ama en azından milli takımımız her ne kadar performansının beklenenin altında olsa da oyuncuların ellerinden gelen mücadeleyi gösterdiğini söyleyebiliriz. Yani Montella'nın açıklamalarına geldiğimizde muazzam bir performans oyuncularımız gösterdi. 25 şut çektik, rakibin 4 şutuna izin verdik. Başından sonuna kadar domine ettik. Bu beni gururlandırıyor. Elimizden geldiğince bu şekilde devam etmeye çalışacağız demiş. Yani 25 şut çekmişsin ama bunun kaçı isabetli olmuş. Önemli olan budur. Yani istediğin kadar sana oyunu domine et. Önemli olan burada senin kaleye gol yapabilmen lazım. O golün çizgiden geçmesi lazım o topun. Ama bugüne bakıldığında sen 25 şut çektiğinle övünüyorsun ve sadece rakibine 4 tane şut izin verdiğine seviniyorsun. Evet, bu savunma anlamında olumlu bir şey ama bence şut anlamında kaç tanesine sen bugün izin ve kaç tanesine bugün kaleye isabetli şutun oldu? Buna bakmak gerekiyor. Bence Montella'nın yani bu artık istatistiklerden biraz vazgeçmesi lazım. Her maçta istatistiklerden bahseden bir Montella var. Yani hoca evet bugün işte 41 kez rakip ceza sahasında buluşmuşuz. İşte 25 şut çekmişiz. Kaç tane isabetli ya da maç kaç kaç bitmiş? Bunları sorguluyor. Orada biz skor tabelasına bakarız. Yani oyun ve skor tabelasına bakılır. Evet, istediğin kadar iyi oyun oyna ama bunu golle sonuçlandırman lazım. Yani sen 5 defa git, bunun 2 tanesini gol yap. Yani illa biz sana 25 tane şut çek, 35 tane kenar orta yap, işte oyunu çok iyi domine et demiyoruz. Önemli olan burada 5 tane pozisyona girip bunun gol yapmak önemli. Sen bugün 25 tane şut çektim diyorsun ama isabetli şut oranın 3 yani gerçekten yani 25 tane şut çektim diye seviniyorsun ama sadece 3 tanesi isabetli olmuş. Yani Montella'nın biri bunları uyarması gerekiyor. Yani hocam istatistikleri tam vermeleri lazım. İşte biz 25 şut çekmişiz ama bunun 3 tanesi isabetli olmuş. Çok düşük bir oran. Yani 25 tane şut çekiyorsan senin en az 10-15 tanesi kaleyi bulmalı, isabetli şutu olmalı. Ama bugün 3 tane, yani gerçekten hani bununla gururlanıyorsan yani diyecek bir şeyim yok benim Montella için. Yani bununla gururlanmaman lazım senin. Senin evet biz 25 tane şut çektik. Bugün işte 5-6 tane net kaleci kurtardı. İşte 2-3 tane top direkten döndü. Bunları söyleyebilmen lazım ve sadece 3 tanesi isabetli bulmuş. Yani Montella'yu birileri bu konuda uyarması gerekiyor ve hocanın bu konuda biraz istatistiklerden vazgeçmesi lazım ve artık hocanın biraz daha risk alması gerekiyor. Artık biraz daha bu forvet oyuncularına güvenmesi lazım. Artık her maç 4-6-0'la başlayarak olmaz. Sıkıntı yaşadığımız çok belli. Evet, bir maç kazanırsın ama bir maçta kaybedersin, bir maçta berabere kalırsın. Yani bu şekilde gider gelirsin bu 4-6-0'da. Yani bu geçtiğimiz maçlardan da Montella'nın tecrübe kazanması gerekiyor. Orada dersini çok iyi çalışması lazım. Evet, biz Gol yemediğimiz her takdirde, gol atamadığımız her takdirde sıkıntıya düşmüşüz demesi lazım ve burada gerçek orijin forveti bulması gerekiyor. Yani Semih'i verebilir, Enes Ünal'a verebilir ama artık birini bulması gerekiyor. Tabii ki de oyuncular yine dediğim gibi kendi kulüplerinde de şans bulsunlar ama en azından artık bizim bir orijin forvet yetiştirmemiz gerekiyor. Yani olmasalar bile burada son 10 dakika 15 dakikalı aslında şans verebilirsin, süre verebilirsin ve özelinde hani şunu da söyleyelim. Semih Kılıçsoy aslında Beşiktaş'ta forma şansı bulan bir oyuncu. Yani bu sezonda belki biraz süre anlamında az ama en azından buldu, girdi, oynadı. Bazı maç 60 dakika oynadı. Bazı maç 30 dakika oynadı. Yani bu oyunculara bu tür fırsatları vermesi lazım. Bu şekilde anca bu oyuncular pişer. Bence Montella'nın tekrardan bu analizleri doğru bir şekilde gözden geçirmesi lazım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.